Tabii bu değişiklik seçim gündeminin de tekrardan oluştu. Şimdi bir anket paylaşacağız sizlere. Sosyal Politik Saha Araştırmaları Merkezi tarafından bir anket yayımlandı. Anketin detaylarını izliyoruz.
Son yapılan bir ankete göre AKP'nin oyları eriyor. MHP de %7 barajının altında kalabilir. Türkiye'nin en büyük sorunu da ekonomik kriz ve işsizlik. Verileri Sosyal Politik Saha Araştırmaları Merkezi paylaştı. Şirket anketi 1-4 Nisan tarihleri arasında yaptı. Ankete göre olası bir seçimde katılımcıların %36.2'si Millet İttifakı'na, %34.9'u da Cumhur İttifakı'na oy vereceğini söyledi. %6.5'i ise bu soruya kararsızım dedi. Erken seçime gidilmesi gerektiğini düşünenlerin oranı %59.6. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna da katılımcıların %28.9'u AKP, %26.1'i CHP, %10.7'si İYİ Parti, %9.6'sı HDP cevabını verdi. MHP'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı %6.1'de kaldı. Ankette Deva Partisi'nin oy oranı %3.3, Gelecek Partisi'nin %1.2, Saadet Partisi'nin ise binde 5 çıktı. Katılımcıların %7.8'i kararsız olduğunu söylerken %5.6'sı oy kullanmayacağını belirtti. Kararsızların toplam oranının dağıtılmasından sonra AKP'nin oy oranı %33.4, CHP'nin %30.2, İYİ Parti'nin %12.4, HDP'nin %11.2, MHP'nin %7.1, Deva Partisi'nin %3.8, Gelecek Partisi'nin %1.4 ve Saadet Partisi'nin de %0.6 olarak ölçüldüğü görüldü. Verilen yanıtlara göre 2018 Haziran seçimlerine göre AKP'nin 9.4 puan, MHP'nin 2,5 puan oy kaybettiği, CHP'nin 2.9 puan, HDP ve İYİ Parti'nin 0.5 puan oylarını artırdığı tespit edildi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de verilen cevaplara göre CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önünde olduğu gözüküyor. Buna göre Erdoğan ve Kılıçdaroğlu yarışırsa katılımcıların %38.1'i Erdoğan'a oy verecek, %40.5'i ise Kılıçdaroğlu'nu seçecek. Olası bir Erdoğan-İmamoğlu yarışında da katılımcıların %36.7'si Erdoğan'a oy vereceğini söylerken İmamoğlu'na oy vereceğini söyleyenlerin oranı %42.5. Eğer Erdoğan ve Mansur Yavaş karşı karşıya gelirse o zaman da Erdoğan %32,5 oy alırken Yavaş'ın %34 oy alacağı belirtildi. Ayrıca katılımcıların toplam %45.5'i altı muhalefet partisinin güçlendirilmiş parlamenter sistem için bir araya gelmesini olumlu ve çok olumlu bulurken katılımcıların %22.3'ü ise görüşmeleri olumsuz ve çok olumsuz bulduğunu söyledi. 18 kentten 2010 kişi ankete katılım gösterdi. Anketin yarısı yüz yüze, yarısı da bilgisayar destekli yapılırken hata payı %3, güven aralığı %98 olarak açıklandı.